Bismillahirrahmanirrahim. Vergi vergidir, zekat zekattır. Verginin zekatla hiçbir alakası yoktur. Vergi memlekette yaşayan, mülk sahibi herkesin belirli ölçüde devlete vermiş olduğu bir miktardır. Ama zekat ise Allah Celle Celaluhu'nun tayin etmiş olduğu bir miktardır. Ve bunun verileceği yerleri, zekat nasıl farz ise zekatın verileceği yerlerin aynı şekilde ayette belirlendiği gibi verilmesi gerekir. Belirlenen yerlere verilmesi gerekir. Bu da farzdır. Yani zekat diye sen malını tutup rastgele birisine veremezsin. Ya durumu fakir olmayan birisine sen zekat verdiğin zaman zekat vermiş olmazsın. Belki bir hayır olur ama o zekat verilmiş sayılmaz. Kesinlikle vergi zekatın yerine geçmez. Zekat farklıdır. Zekat Allah'ın emri, Allah'ın emrettiği yerlere verilir. Emrettiği şekilde olur. Böyle bir İslam cemaatinin mensubunun zekatın içtimai yönü vardır biliyorsunuz. O kişinin zekat müessesesine vermesi gerekiyor. Öyle bir müessese olur. Oraya verir. Yani bir kurum vardır. Oraya verilmesi gerekir.